Büyük ihtimalle ya. Ha, geçerim dedim, onu da oynarım yani. Bu ikiliyi bir kafa kafaya vurduk gibi ya. Onlar beni deldiler ki. Bak o riski almasaydım olmazdı, anladın mı? Kesemezdim adamı. O canda dönmeseydim. Varıyor beni korkutuyor. Kardeşim, beni kovalamamanız gerektiğini anlayacaksınız. Yani anlayacaksınız. Böyle böyle. Böyle böyle anlayacaksınız yani. Kardeşim, anladın mı? Ya git ağaçta maaşta SG'de falan okçu kovala hadi. Beni kovalayamazsın öyle. Ya sen tam bir eşeksin ya. Bak sen var ya tam bir eşeksin. Baksana. Sana diyorum sana. Soldan sağdan şey yılanlıyorlar. Bak görmüyorum sana ama görüyorum sizi. Ozancım beni duyuyorsan bir loop açar mısın canım? Gözlerim görmesi lazım da adamı. Varıyorlar ne yarrak yemeği okçu kovalarsınız anlamıyorum ki. İllüzyon atıyor güzel. Yani Nick'in hakkını ver oğlum biraz ya. Türk dediğin böyle salak salak hareketler yapan bir... Ya o nick'te böyle bir adam olamaz yani. Anladın mı? O nick'in hakkını vermen lazım. O nick'i koyduysan oraya. Bakar mısın?
Ha, Power Shot'ın nereye gitti ki? Arkadaş tavuk oğlum sen mal mısın? Varıyor amına koyayım, kovalıyor hala. Aa! Amına kodum beygiri ya. Oğlum adam varıyor okçu. Alo. Varıyorsun öküz. Dümdüz koşarım, hiçbir şey yapamazsın. Bak illüzyon atıyor. Görüşürüz Suat'cığım. Allah belanızı versin ya. Partide martide de değildir bu ya. Partide bile. Partisi kim bilir nerede? İllüzyon attı ki üçlü 5'in vurmayacak. Geri zekalılar sizi. Amına koyduğumun amipleri. Tek hücreli piçler. Ha. Gökhan'cığım. Bir daha dene be he. Tekrar deneyiniz çıktı Gökhan. He. Tekrar deneyiniz çıktı moruk. Nasıl yapacağız? Yattı yine aşağı. Ha kardeşim. Nasıl olacak? <laughs> Kafanı öpeyim senin ben. Kanka beni arıyor gibisin orada ama kör oldun galiba. Power shot adam harcadık. Yat oğlum sen de aşağı. Amına kodum beceriksiz piçi. Asas okçu kesemiyor. Yarrak kafalı. Bir de slide knight atıyorsun. Siktir git siz ya. Ya bu kadar hafife almayın karşınızdakileri ya.
Abi ben her vurduğumu böyle price çekecekse harbiden işimiz var yani. Ben sana bir şey diyeyim mi? Price çekeceksin dedim ben orada. Mage çekecekse. Bir de asas geldi. Tor DB. Şu an burada bir kür almam lazım. Şurada bir yerde asas geldi. Vurdu. Evet vur. Hay senin mage gibi ta amına koyayım be kardeşim. Geliyorum. Senin aklını almaya geliyorum. Hadi kendini de çek şimdi. Nerede o ibne? Kendini de çeksene hadi herif. Bir daha kaldırsana mage. Bir şey deneyeceğim. Abi neden illüzyon atıyorsun ki ama bak. Ayıp değil mi sen yaptın? Gel gel. Aynen kanka bak. Üçlü beşliğe girdi. Şu anda öldüm. Şu anda öldüm delikanlı. Bir kit atsam şu çocuğa yanlışlıkla bak. Yanlışlıkla böyle bir kit yese var ya. Mages çekti. Hala DB atıyor bak bak. Yanında 5 kişi kestim hala DB atıyor da. Tamam kanka sen dünyanın en iyi DB presisin evet. Evet sen dünyanın en iyisisin bu konuda. Hala arkamdan malis atıyor. Bütün partini tohuna gönderdim ulan. Ayı. Ama ben malisliyim de bir saniye. İllüzyon atma. Vallahi kafanı kopartırım bak. Atma illüzyonu. İki tane vururum öldürürüm seni bak. İki vuruşta. Öl. Bir de bu hıyar mı geldi şimdi?